Selam gençler. Bugün size bir formül ispatlamak istiyorum. Çünkü formülleri biz hep ezberlemeyi öğretiyoruz ama öğretmiyoruz, hatta nasihat ediyoruz. Ama ben ezberden yana değil de daha çok öğrenmekten yana bir öğretmenim ve diyorum ki eğer formüllerin nereden geldiğini öğrenirseniz daha çok aklınızda kalır. Hemen başlayalım. Bizim en çok bildiğimiz ve en çok unuttuğumuz formüllerden biridir kendisi. Gauss'un ardışık sayıların toplamı formülü. Normalde ben küçük sayılar verdiğimde ve toplamlarını istediğimde şöyle yapabiliriz 9'a kadar. Bakın 1 artı 9 kaç etti? 10. 2 artı 8 kaç etti? 10. 3 artı 7 kaç etti? 10. Her seferinde sondaki n dediğimiz sayının bir fazlası çıkıyor. Ne oluyor bu? N artı 1. Ne oluyor bu? N artı 1. Ne oluyor? N artı 1. Hadi gelin bunu gerçek matematiksel olarak formülize ederek ispatlayalım. N artı 1 artı, buraya geldim. N eksi 1 ile 2'yi topladım. Yine n artı 1 etti. N eksi 2 ile 3'ü topladım. Yine n artı 1 etti. Yani ben burada her bir toplama sonucunda n artı 1 bulduğumu gördüm. Kaç adet n artı 1 var benim elimde diye konuşalım şimdi. Birden n'e kadar toplamda n adet sayı var elimde. Ama ben burada her birini topladığımda, yani iki adedi alıp topladığımda bunları bir adet yapmış oluyorum. Toplamda n adet vardı elimde. İkili ikili aldığımda n bölü 2 adet n artı 1 elde etmez miyim? Bu durumda adedi bizim katsayımızdır. Yani çarpım durumunda bulunan sayımızdır. N bölü 2 çarpı kaç adet n artı 1 varmış? N bölü 2 adet n artı 1. O zaman formül buradan çıkmış oldu. Bunun altında görünmez bir biri var. N çarpı n artı 1 bölü 2 çıktı formülümüz.